Herkese selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayız. Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz yüz seksen birinci bölümde, yani önümüzdeki hafta Eşkıya'da neler olacak? Yeni bölümde kimler veda edecek? Ceylan diziden ayrılacak mı? İdris'in kardeşini kim oynayacak? Yeni oyuncular kim? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle dizimizde bazı senaryolar değişmeye devam ediyor. Bu bölümde değişen senaryolar belli oldu. Masadaki sulh olayı artık kalktı. Yani düşmanlarla kana kan mücadeleler olacak. Hamdi Baba ve oğlu Yaman masanın birbirine girmesi için planlarını yaptı ve senaryo böyle gidecek. Behzat'ın Kaya'yı öldürmesiyle birlikte normalde İdris itibarı için oğlunu kendisi de öldürürdü ama bu şekilde ölmesi İdris'i masaya ve Hızır'lara düşman yaptı. Bu yüzden İdris'in küs olduğu kardeşi, yani Kaya'nın amcası, yeğeninin intikamını almak isteyecek. Kendilerine düşman üstüne düşman eklemeye devam edecek Hızır ve diğerleri. Fethi ve Fuat Hamdi Baba'ya yamanarak onun planlarına destek olmak ve onunla birlikte hareket ederek Doğan Baba'yı alt etmek isteyecekler ama başarılı olamayacaklar çünkü Doğan Baba sandıklarından daha da güçlü. Hızır masada düşmanlarını tam da infaz edecek konuma gelmişken Ceylan'ın operasyonları ve Behzat'ın yaptığı hatalar buna engel olacak. Hızır'ın planlarının suya düşmesine sebep olacaklar. Ceylan'ın Ebru'yu ve Cihan'ı öldürmesi Ceylan'ı daha da riskli bir konuma sokacak. Hızır ne kadar onu uzaklaştırmak istese de Ceylan'ın diziden ayrılma niyeti olduğunu düşünmüyoruz arkadaşlar. Diziye yeni girecek karakterler üç kişi diye biliyoruz. Birisi İdris'in kardeşi, diğer ikisi de Hızır'ın dayısının kızı ve eşi diye biliyoruz. Onlar da bu hafta içi belli olacak arkadaşlar. Eğer bizi izlemeye devam ederseniz onları da sizler için açıklamaya çalışacağız. Videoma burada son verirken arkadaşlar dizimizi seven herkesten like atmalarını rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.